Ay Ada, Barbie oynayacaktık. Ne yapıyorsun, yine bebeğini mi aldın geldin?
Evet.
Arkadaşlar bakar mısınız? Barbie Rüya evine bir misafir geldi. Ada bebeğin adı neydi? Gül. Ver ver dur oyuncağını verin. Oyuncağına gelsin. Gel bakalım Gül. Gel oyuncağına gel. Bak bak nasıl kenarlardan geçiyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Hadi bir daha gel al. Al bakalım Gül. Al bakalım. Gel. Ada bas bakayım. Gel bakalım Gül. Gel bakalım. Bak bak. Ada bak bak oyuncağına geliyor. Aferin sana. Ay dur dur ezeceksin. Ada bayağı geldi. <laughs> Mamasını ver bak. Ada bayağı geldi. Kucağına al bir bakalım. Kucağına al. Ben bir mamasını vereyim. Hemen uyudu mu? Dur dur. Kızım ne yapıyorsun kafasını çıt çıt? Ah mama mı istiyor? Aa. Aa arkadaşlar bakar mısınız? Çok tatlı bir şey ya. Bak. Aa çok güzelmiş ya.
Agu dedi.
Agu diyor arkadaşlar. Al bakalım al. Al iç bakalım Gül bebek. Ah ağlıyor. Bence uykusu geldi. Ada uyutalım artık. Bebek mi o? Bebek mi var orada? Evet Barbie'cim. Burada Gül bebek var. Aa yeni mi o? Evet Adanın yeni bebeği. Çok güzel. Ama Sedoş hani Adayla bize havuz kuracaktınız? Tamam kuracağız.
Oy.
Anneciğim sen Gül'ü yere bırak. Gül geçsin. Hadi gel biz Barbie Rüya evine havuz kuralım. Ay çok tatlıymış. Seni tatlı şey. Ay ay bu bana geliyor. Ay bu bana geliyor. Korkmana gerek yok Barbie'ciğim. Sadece seni sevmeye geliyor. Canım çok tatlı. Hadi ama bize havuz kurun artık.
Sen sen istediğin kadar geç.
Hadi Ada havuz kuralım. Evet Gül istediği kadar gezsin. Hadi biz havuzu kuralım. Barbie Rüya evine çünkü misafirler gelecek Ada. Ay buralar ne olmuş Ada? Bunları hep aşağıya indirmemiz lazım. Ne oldu? Ada bebeğiyle ilgileniyor. Düğmesine basma artık onun. Adacığım masayı da kuralım hadi.
Tamam. Tamam.
İşte havuzumuz. Suyumuzu da getir anneciğim. Suyumuzu da dök.
Tamam.
Evet.
Sen tam bir
Evet. Dök bakalım. Yavaş yavaş dök ama. Evet. Aferin sana. Gel bakalım deniz kızı. Yavaş. Bence yeterli. Ne dersin? Hepsi, ay arkadaşlar hepsini doldurdu. Taşacak şimdi Ada oraya. Ada bebeğin gitti. Bak oraya sıkıştı kaldı. <laughs> Getir onu. Şöyle koltukları koyalım. Birazdan misafirler gelir.
Çok geç kalmış.
Geç kaldılar ya.
Ding dong.
Ay kapı mı çalıyor?
Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong.
Şu su şişesini de çekin burada. Geldim geldim. Kim o?
Ding dong. Benim.
Hoş geldin Barbie.
Hoş geldin. Kapıyı açmadım bugün.
Ay özür dilerim, affedersin, etrafı hazırlıyordum. Kusura bakma, gel otur. Ada bana yardım etmeyince bütün işler bana kaldı. Öyle değil mi Ada? Sedoş, bu koca bebek bizim evimizi devirecek, havuzumuzu devirecek ya. E, yok sanırım devirmez Barbie, bak durdu. Ada gelince birazdan onu uyutur zaten. Ama her tarafta emekliyor, havuza girer diye korkuyorum. Ah geliyor, gördün mü bak geliyor. Bak masayı devirecek şimdi. Ay ben kaçayım şöyle. Ay misafirler geliyor galiba, bir ses geldi. Aa helikopterle geliyorlar. Ada nereye konacaksınız? Pistimiz yok bizim. Dur dur şöyle geriye gidin, geriye. Geriye konun. Evet. Ada yok yok oradan inemezler. Barbie'ler inemez. <laughs> Sen şöyle aşağıya kon bakalım. Geldi mi misafirler? Geldi geldi. İyi bakalım. Lola da gelmiş mi? Chelsea soruyordu. Chelsea çok sıkılıyor. Ee, sanırım geldi. Ada Lola da var mı?
Bak.
Aa hem de hayvanıyla birlikte gelmiş. Ay çok sevindim. Bizim burada hayvanlar için havuzumuz da var. Tamamdır. Hadi bakalım, hoş geldiniz.
Hoş geldin.
E başka? Bak annesi nerede? Lola'nın annesi yok. Köpeğiyle gelmişler.
Annem helikopteri park etmeye gidiyor.
Ha helikopteri park etmeye gitti. Tamam hadi park edin de gelin bakalım helikopteri. Ay Ch- Chelsea'ler ne geziyor orada ya? Ada Chelsea köpek kulübesinin üstünde <laughs> uyuyor. Dur ben de Chelsea'yi alayım. Gel bakalım Chelsea. Burada da bir Chelsea'miz var.
Ay çok yüksek burası.
Çok yüksek, dikkat et Ada, helikopter düşmesin.
Aa.
Dikkat edin, asansörle gelsin. Bak havadan uçarak geldi Barbie. Lola hoş geldin. Hoş bulduk Chelsea. Seni arıyordum ben de. Bugün benim doğum günüm. Pastama bakar mısın ne kadar büyük. Evet çok güzel pastam var. Ben de köpeğimle birlikte geldim.
Ay bu bebek de çok tatlıymış.
Ay bebeğimiz çok tatlı evet.
Düğmesine basayım bari.
Ay sakın düğmesine basma, her tarafı dağıtır. Ada Barbie istemiyor. Ada sakın bebeğin düğmesine basma tatlım. Her tarafı dağıtıyor. Havuza girmeye çalışıyor. Kapı çaldı.
Ding dong.
Ee, biri geldi galiba. Kim o?
Bibi.
Ay Gül mü? Ay Gül bebek geldi. Ada Gül bebek oradan geçemez sanırım. Barbie'nin kapısı o.
Bibi
Ay kafası kırılır Ada. Geçemeyeceksiniz bence. Bak beresi çıktı. Zorlama zorlama. Tamam siz arka bahçeden dolanıp gelin.
Tamam.
Ay bu Barbie'miz de burada kalmış ya. Beni unuttunuz bahçeli şaşkınlar. Gel bakalım Barbie'cim sen de böyle otur. Evet sanırım herkes hazır. Neyse Gül de gelsin. Tamam Gül de gelsin. Hadi Ada sen getir. Gül hala emekli. Beresini ne yapmışsın? Hayır anneciğim sen kendin zorlama onu. Bozulur. Evet sen beresini düzelt. Bak gözünün önünü görmüyor. Gül gel bakalım. Bak pastamı dağıtacak pastam. Ay neyse durdu. Gül lütfen akıllı ol. Sakın pastaya bir zarar verme. Şimdi burada doğum günü kutlayacağız.
Gül.
Akıllı olursa?
Yaramazlık yapma.
Akıllı olursa o da gelebilir. Tamam tamam akıllı olur. Ada ne yaptınız? Niye geriye gittiniz tekrar?
Çünkü yerine pastanın yanındaydı, hareket etmeye başladı.
Tamam artık. Tamam artık düğmesini kapat da hadi gelsin buraya otursun. Doğum günü yapacağız ya.
Tamam.
Hemen hemen bir an önce doğum günümü kutlayalım. Sonra biz havuzda oynayacağız ya. Kaydıraktan kaymak istiyoruz. E tamam Barbie teyzenin de ayağını çekerseniz suratımdan iyi olur. Affedersin bilemedim Chelsea. Neyse kızlar için şu havuza da bir kaplumbağayı koyalım. Ada ne yaptınız? Geliyor musunuz?
Geliyoruz. Düğmeyi kapattık.
Hadi ama sizi bekliyoruz.
Artık çalışmıyor.
Çalışmıyor mu? Tamam getir oturt o zaman.
Güldü.
Evet Gül'ü de oturtturduğumuza göre şimdi pastanın mumunu üfleyebilirsin Chelsea.
İyi doğdun Barbie.
Tamamdır anneciğim. Dur seni de bir sandalyeye oturtturalım Barbie sen ayakta kaldın.
İyi ki doğdun Chelsea.
Şöyle otursun.
İyi ki doğdun Chelsea.
Ben de ayağa kalkayım. Bir, iki, üç. Mutlu yıllar. Ada alkışla alkışla.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. <laughs> Aa bak Gül de mutlu yıllar diyor.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar kızlar. E hadi o zaman havuza gidelim. Olur.
Ben de gideceğim.
Hayır hayır Gül bebek gidemez o da olmaz. Havuzdan kaydıraktan kaydır sen Chelsea'leri. Al bakalım. Evet Chelsea'leri kaydıraktan kaydır.
İlk benim filmim var çünkü.
Gül de burada dursun bakalım. Evet. Al bakalım havuza kaysınlar.
Ay burası çok dar.
<laughs> Çok mu dolu? Aa evet deniz kızları vardı arkadaşlar. Ben deniz kızlarını unuttum. E, Ada deniz kızlarını çek istersen. Deniz kızlarını şuradaki havuza koy. Oraya sonra su doldururuz. Evet ama yerleri ıslatmadan anneciğim. Yerleri ıslatma, güzelce koy. Ben ata binmek istiyorum.
De de
Tamam. Bu Chelsea de ata binsin. Gel bakalım Chelsea.
de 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 de.
Çok güzel, çok tatlı bir at bu. Tık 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 tık. Anneciğim bahçede atla oynayabilir miyim? Oynayabilirsin Chelsea, uzaklaşma ama tatlım. Tamamdır, çok teşekkür ederim. Yuhuu. Tık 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 tık. Adacığım ne yaptınız?
Oynuyoruz.
Ha, elbisesini mi çıkardın?
Evet.
Ama mayosu yoktu. Neyse tamam, öyle de yüzebilir. İsterseniz kızları sonra kurulamak için şuraya havlu da bırakabilirim.
Ben sırt üstü yüzüyorum.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Bye bye.